Allah'ım, Ya Şafi, şu anda hasta olup da sende şifa bekleyen kullarına Eşşafi ismini tecellisiyle acil şifalar lütfeyle ya Rabbi, lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım, hastalığından uyuyamayan, borcundan darılan, evinden huzuru kaçan tüm kullarına doksan ismin hürmetine yardım et Allah'ım, yardım et Allah'ım. Huzur namazda güzeldir Allah'ım. Aşk Kur'an'da güzeldir Allah'ım. Bahar gölde güzeldir Allah'ım. Canım kurban gül Resul'de güzeldir Allah'ım. Sevgi dilde güzeldir Allah'ım. Vefa dosta, mutluluk İslam'da güzeldir Allah'ım. Dinini kalem et, gözyaşını mürekkep, bir duyan, bir gören var elbet. Yeter ki istemesini bil, dua et. Bütün kapılarını, anahtarını elinde bulunduran Allah'ım. Hakkımızda en hayırlı kapıyı aç Allah'ım. Yusuf gibi güzel, Eyüp gibi sabırlı, Hamza gibi cesur, Bilal gibi yanık olmalı. Ebu Bekir gibi sadık, Ömer gibi adil, Osman gibi takip, Ali gibi alim olmalı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi güvenilir olmalı. Alim ve gül kokmalı, söylemeyene yakışmalı.